Kanal Urfa hafta sonu haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Kuzey Irak üst bölgesinde iki gün önce silah kazası sonrası şehit olan piyade uzman çavuş Emrah Erkan memleketi Erzurum'da son yolculuğuna uğurlandı. Öte yandan şehit piyade uzman çavuşun iki hafta önce Tunceli'nin Ovacık ilçesinde terör operasyonunda şehit düşen jandarma uzman çavuş Burak Tortumlu'nun sınıf arkadaşı olduğu ortaya çıktı.
Kuzey Irak üst bölgesinde iki gün önce silah kazası sonucu şehit olan piyade uzman çavuş Emrah Erkan'ın cenazesi bugün sabah helallik alınmak üzere baba ocağına getirildi. Şehidin evi Türk bayraklarıyla donatıldı. Şehidin cenazesi daha sonra cenaze namazının kılınacağı Narmanlı Camii'ne götürüldü. Şehit için Erzurum'daki Narmanlı Camii'nde öğle namazına müteakip cenaze namazı kılındı. Şehidin cenazesine Erzurum Valisi Okay Memiş, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Sekmen, kurum amirleri, annesi, babası, kardeşleri, eşi, akrabaları, arkadaşları ve binlerce Erzurumlu katıldı.
Allahu Ekber.
Erzurumlu şehit piyade uzmanı çavuş Emrah Erkan'ın iki hafta önce Tunceli'nin Ovacık ilçesinde terör operasyonunda şehit düşen jandarma uzman çavuş Burak Tortumlu'nun sınıf arkadaşı olduğu ortaya çıktı. Baba ocağına son kez getirilen şehidin cenazesinde şehit Erkan'ın kız kardeşi de kepiyle abisinin fotoğrafının yanında durarak askeri selam vermesi duygusal anlara sahne oldu. Şehidin cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Kars Kapı Şehitliği'nde defnedildi. yirmi altı yaşındaki şehit piyade uzman çavuş Emrah Erkan'ın bir yıldır evli olduğu belirtildi.
Bizler de Kanal Urfa ailesi olarak şehidimize Allah'tan rahmet diliyor, kederli ailesine ise başsağlığı. Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da motosiklet sürücüsünün otomobile çarparak metrelerce havaya fırladığı feci kaza saniye saniye kameralara yansıdı. Kazaya karışan otomobil sürücüsü arkasına bile bakmadan olay yerinden kaçarken tedavi altına alınan motosiklet sürücüsünün durumu ise ağır olduğu öğrenildi.
Şanlıurfa'da motosiklet sürücüsünün otomobile çarparak metrelerce havaya fırladığı feci kaza saniye saniye kameralara yansıdı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesinde yaşandı. Mahmut Ç'nin kullandığı yirmi yedi K J sıfır yetmiş sekiz plakalı motosiklet, yolda dönüş yapan ve sürücüsünün ismiyle plakası henüz belirlenemeyen otomobile çarptı. Güvenlik kameralarına saniye saniye yansıyan feci kazada motosiklet sürücüsü çarpmanın etkisiyle metrelerce havaya fırladıktan sonra yere düşerken otomobil sürücüsü ise arkasına bakmadan kaçtı.
Kazayı görenler yaralının yardımına koşarak sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı. Olay yerine giden polis ekipleri kazayı görenlerin ifadesine başvurarak güvenlik kamerası kayıtlarını inceledi. İfadeler ve kamera kayıtları doğrultusunda aracın marka, model ve plakasına ulaşan ekipler kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Kazalara neden olduğu gerekçesiyle yaklaşık üç gün önce bir şeridi trafiğe kapatılan Şanlıurfa-Suruç bağlantı yolunda yerleştirilen uyarı levhalarına dikkat etmeyen sürücülere ceza yağdı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Aligör Kırsal Mahallesi çıkışında yer alan Şanlıurfa-Suruç bağlantı yolunun bir şeridi kazaya neden olduğu gerekçesiyle trafiğe kapatıldı. İlçeden Şanlıurfa Karayolu'na çıkış şeklinde tek yön haline getirilen yola uyarı levhaları konuldu. İlçeye girişlerse yaklaşık üç yüz metre ileride bulunan otoban çevre yolu kavşağı üzerinden verildi. Yolun kullanılmaya devam edilmesi üzerine bölgeye giden jandarma trafik ekipleri uygulama yaptı. Jandarmanın uygulamasında uyarı levhalarına dikkat etmeyerek ters yola girdikleri belirlenen araçlar durduruldu. Sürücüler her gün kullandıkları yolun tek yön haline getirildiğini yedikleri cezayla öğrendi.
E, ters yön olduğunu bilmiyor muydunuz?
Vallahi bilmiyorum. Biz sürekli bu yolunu kullanıyoruz.
Evet, bundan sonra bu yol yasaklandı.
Bu yolu artık biz bildik.
Herhalde siz de yeni haberiniz oldu.
Evet, evet, evet.
Anladım. Şimdi ne olacak, ceza mı yiyeceksiniz?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi ters yönü olduğunu bilmiyoruz. Biz şimdi burada öğrendik.
Evet, bundan sonra öğrenmiş oldunuz.
Uyarı levhalarını görmediklerini söyleyen sürücüler kendilerini savundu. Araçları durduran jandarma trafik ekipleri ise yolun her iki tarafına da üç gündür uyarı levhaları konulduğunu belirtti. Sürücülerin itirazı da ceza yemelerine engel olmadı. Ekipler ters yola girdikleri belirlenen on beş sürücüye ceza kesti.
Zamandan beri bu yol iptal edilmiş.
Üç gündür.
Bizim haberimiz yok. Orada herhangi bir tabela var mı?
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı otuz altı yılı geride bıraktı. otuz altı yıllık serüvene özel olarak hazırlanan video klibi Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı.
Eğer bu değerli teşebbüsler ve eserler yabancı milletlerin verdikleri öneme yakın bir teşvik bulsalardı, bugün Dünya Havacılık Babası adının Türk tarihine mahsus bir şeref olarak kalacağı şüphe götürmez bir hakikat olurdu.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı otuz altı yılı geride bıraktı. otuz altı yıllık serüvene özel olarak hazırlanan video klibi sosyal medya hesabı üzerinden paylaşan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ise, asil milletimizin her bir ferdine teşekkürlerimizi sunuyoruz dedi. Savunma Sanayi Başkanı yaşamında ülkemizde modern bir savunma sanayinin tesis edilmesi amacıyla yedi Kasım bin dokuz yüz seksen beşte çıktığımız yolda milletimizin destek ve teveccühleriyle otuz altı yılı geride bıraktık. Asil milletimizin her bir ferdine teşekkürlerimizi sunuyoruz ifadelerini kullandı.
Öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Nuri Demirağ.
Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'de Urfa Ahenge Sıra Gecesi tarafından konser verildi. Tarihi alanı gezmeye gelen yerli ve yabancı turistler okunan türkülere halay çekerek eşlik etti.
Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'de Urfa Ahengi Sıra Gecesi tarafından konser verildi. Tarihi alanı gezmeye gelen yerli ve yabancı turistler okunan türkülerine halay çekerek eşlik ettiler. on iki bin yıllık geçmişiyle insanlık tarihine ışık tutan Göbekli Tepe'de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Urfa Ahengi Sıra Gecesi düzenlendi. Tarihi alanı gezmeye gelen yerli ve yabancı turistler okunan türküler eşliğinde halay çektiler. Urfa Ahengi Müzik Grubu tarafından tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'de verilen konsere ziyarete gelen yerli ve yabancı turistler grubun seslendirdiği türküleri eşlik ettiler.
Kültür ve sanatsal faaliyetleri kapsamında Göbekli Tepe Amfi alanında düzenlenen sıra gecesine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Tarihin sıfır noktasında Şanlıurfa'ya özgü türküleri eşliğinde güzel bir gün geçirdiklerini ifade eden ziyaretçiler duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Ee, çok beğendim. Ee, Göbekli Tepe e, çok güzel bir yer olmuş. E, tarihin sıfır noktası olması, ilk tapınak olması e, çok insanı şaşırtıyor. Oradaki hayvan figürleri, on binlerce yıllık tarih gerçekten insanı farklı duygulara itiyor. E, devlet de çok güzel çalışmış, çok güzel bir ortam var. E, her şey çok güzeldi. Urfa'nın da kendine has kültürü burada çok güzel yansıtıldı. E, sıra gecesi şeklinde güzel bir müzik oldu. Teşekkür ederim.
Bu bizim için aslında bonus oldu. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ve bu kadar güzel bir şey denk gelmek gerçekten bizim için şans verici. Müze kavramı da bence burada çok değerli. Çünkü güzel bir topraktayız, şanslıyız. Burası da bunu çok güzel değerlendirmiş bence.
Urfa müze bakımından da bu coğrafyada çok eski çağlardan beri insanlar buralara yerleşmişler. Buralarda düzen kurmuşlar. Bu çok güzel bir şey ve bunlara tanık olmak bambaşka bir şey. Burayı gezerken özellikle buradaki videoları izledik, oraları gezdik. Gerçekten çok etkilendik. Burada yaşamak da ayrı bir güzellik. Yani ve burada geldiğimizde müzik dinletisi bizi karşılaması gerçekten güzel, hoş bir şeydi. Ee, bunda katkısı olan herkese teşekkür ederiz.
Ee, çok güzel buldum açıkçası. Ee, doku çok güzel. Yani hem burada Urfa'nın tarihini hem de Urfa'nın bugünkü tarihini görmüş olduk böylelikle. Ee, sıra gecesinin e, ritimleri, müziği gerçekten bizi çok etkiledi. Çok memnun kaldık.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın simgesi olan Göbekli Tepe'de yirmi yıl kazı yapan ve yedi yıl önce hayatını kaybeden Alman arkeolog Klaus Schmidt'in eşi Çiğdem Köksal'ın sahiplendiği köpek komşusunun köpeğini ısırdığı için demir sopayla saldırıya uğradığı iddia edildi.
iki bin on dört yılında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Alman arkeolog Klaus Schmidt'in eşi Çiğdem Köksal, iddiaya göre sahiplendiği köpek komşusunun köpeğini ısırınca saldırıya uğradı.
Komşusunun demir sopayla saldırdığını belirten, aldığı darbelerle yüzünde morluk oluşan fotoğrafını sosyal medya hesabında paylaşan Çiğdem Köksal, yaşananları, "Dün gece Urfa'da fiziki saldırıya uğradım. Bir sene önce sokaktan sahiplendiğim köpeğim kendi küçük cins köpeğini ısırdı diye günlerdir beni taciz eden, yanlış beyanlarla köpeğimi belediye ekipleri tarafından aldırtmaya çalışan komşu kadın, dün gece beni yine şikayet etti. Karakolda uzun süren ifade verme sürecinden sonra sabaha karşı evime döndüğümde sokakta tekrar karşılaştım dedi. Çiğdem Köksal Şimit açıklamasının devamında, bir buçuk metre uzunluğunda demir bir sopayı pusu kurmuş gibi birdenbire ortaya çıkarıp beni yerde hareketsiz hale getirdi. Başımı defalarca kaldırım taşlarına vurdu. İki defa bayılır gibi oldum. Kendime geldiğimde sesim çıktığı kadar çığlık attım. Bu sırada hep bak kimse sesini duymuyor, kimsenin umrunda değilsin, köpeğin bile duymuyor, öldüreceğim seni diyordu. Yine güçsüzleştiğimde demir sopasıyla birlikte sırıtarak kapısını hızla çarptı, kapattı. Ayağa kalkmaya çalışırken önceki çığlıklarımı umursamayan komşulardan biri evin duvarından aşağı bakarak küfretti. Gidin başka yerde bağırın dedi. Başımın iki tarafında ödem ve kulaklarımda kan, kaşımda şişkinlikle yürüyerek Balıklıgöl Karakolu'na gidip ifade verdim. Hastaneye gidip darp raporu aldım. Tomografi çekildi. Evimin anahtarı tüm bu olaylar sırasında bu şahıs tarafından gasp edildi ifadelerine yer verdi.
İçişleri Bakanlığı, KADES uygulamasının bugüne kadar iki milyon altı yüz altmış sekiz bin üç yüz altı kez indirildiği ve uygulama üzerinden gelen iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz altı ihbarın tamamına müdahale edildiğini duyurdu.
Şiddete maruz kaldığında veya maruz kalma ihtimali bulunduğu anda kadın
İçişleri Bakanlığı kadın vatandaşların şiddete maruz kaldıklarında veya maruz kalma ihtimali bulunduğu anda KADES uygulamasını kullanmaları halinde olay yerine en yakın ekip veya devriyenin ortalama dört beş dakika gibi kısa sürede müdahale ettiğini açıkladı.
yirmi yedi bin dokuz yüz otuz altı kadın vatandaşımız ihbarda bulunmuş ve bu ihbarların tamamına müdahale edilmiştir.
Uygulamanın bugüne kadar iki milyon altı yüz altmış sekiz bin üç yüz altı kadın tarafından telefona indirildiği, uygulama üzerinden gelen iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz altı ihbarın tamamına müdahale edildiği de duyuruldu.
E, risk düzeyini belirlemek ve en uygun tedbir kararını alabilmek için oluşturduğumuz ve tüm ülke genelinde kullanılan aile içi ve kadına yönelik şiddet risk değerlendirme ve kayıt formunu doldurmaktadır. Şiddet mağdurun beyanı doğrultusunda risk düzeyini belirleyerek altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamındaki en uygun tedbir şiddet mağduruna yönelik olarak verilir ve ilgili personelimiz tarafından düzenli olarak kontrol edilir.
Bakanlıktan yapılan açıklamada, kadına şiddetin önlenebilmesi, mağdur kadınların tekrar aynı şiddet olayına maruz kalmaması için elektronik kelepçe izleme merkezimizde şiddet uygulayanın mağdura yaklaşmaması yönünde yedi yirmi dört kesintisiz olarak takibi ve izlemesi yapılıyor. Elektronik izleme merkezi tarafından iki yüz kırk sekiz vakanın aktif takibi yapılıyor denildi.
Farklı güzergah kullanarak gidebilirsiniz. Yasak bölgeyi terk edin.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da Aslan ailesi arasında üç aydır süren husumet, Modanlı aşiretinin kanaat önderi Mehmet Ataş'ın düzenlediği barış merasimiyle son buldu.
Peygamber aleyhisselam bunu bize yasaklıyor.
Şanlıurfa'da Aslan ailesi arasında üç aydır süren husumet, Modanlı aşiretinin kanaat önderi Mehmet Ataş'ın düzenlediği barış merasimiyle iki aile husumete son verdi.
Ortak olmuştur. Allah-u Teala hepinize kat kat.
Modanlı aşireti kanaat önderi Mehmet Ataş ve Abdullah Ataş'ın düzenlediği ve iki aile fertlerinin katıldığı barış yemeği Modanlı Taziye Evi'nde yapıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilaveti okunmasıyla başladı. Her iki ailenin büyükleri barış yemeğinin ardından el sıkışarak birbirlerinden helallik diledi. Barış yemeğine her iki ailenin önde gelenleri katıldı. Modanlı aşireti kanaat önderi Mehmet Ataş düzenlenen barış yemeği ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Taştan.
Şimdi buna dediği gibi aynı iki taraf amca oğullarıdır. Biz aralarına geldi, bizi kırmadılar. Epeyce bir devam etti ama en son barıştılar. İki tarafa teşekkür ederim. Size sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Barış yemeğinde konuşan ve barışa vesile olan isimlerden biri olan Abdullah Ataş da yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bugün çok hayırlı bir işe hepimiz tanıklık ediyoruz. Benim ismim Abdullah, Abdullah Ataş ve amcamla birlikte e, bize bu ailelerle ilgili iletişim alanında ciddi bir imkan yarattı. Ve bu imkana hem ben hem amcam Mehmet Ataş olmak üzere vesile olduk. Şimdi şu anda Aslan ailesi olarak geçiyor, aşiret olarak da Hısım Ağa diye sunuluyor. Şimdi bu aşiretin içerisinde iki tane ailenin birbirleriyle yaklaşık üç beş aylık bir süreçte olan bir husumet oluştu. Bu husumet sonucu büyük uğraşlarla birlikte bugünü, bu anı tanıklık ediyoruz. Burada bulunan bütün herkese öncelikle teşekkür ediyoruz. Ve bizim asıl ihtiyacımız olan hep barıştan yana ve barış alanında önemli ölçütlerde fayda sağlayabilecek iletişimler sağlamak. Bugün bize bu e, alanda vesile olduğu için gerçekten mutluyuz. Ve e, öncelikle amcam Mehmet Ataş, diğer her iki aileye de, her iki ailenin hem büyüklerine ve diğer aile fertlerine e, bireysel olarak teşekkürlerimi sunuyorum.
Okunan Kur'an-ı Kerim, yapılan duaların ardından yenilen yemekle her iki aile fertleri el sıkışarak barıştılar.
Şanlıurfa merkeze yüz elli kilometre ile en uzak ilçe olan Suriye sınırının sıfır noktasındaki Ceylanpınar'da sürücüler yılda birkaç defa kurulan gezici araç muayene istasyonunda uzun süre beklemek zorunda kaldıklarını belirterek sabit bir istasyon istedi.
Şanlıurfa merkeze yaklaşık yüz elli kilometre ile en uzak ilçe olan Suriye sınırının sıfır noktasındaki Ceylanpınar'da yılda birkaç gün gezici araç muayene istasyonu kuruluyor. Şanlıurfa merkeze gidemedikleri için ilçede kurulan istasyona gitmek zorunda kalan sürücüler birkaç gün önceden araçlarını sıraya koyuyor. Sıranın kendilerine gelmesi için günlerce beklemek zorunda kalan sürücüler, başta Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin olmak üzere yetkililerden sabit istasyon istedi. Yaklaşık yüz elli kilometre yol gidemediklerini söyleyen sürücüler, yemeklerini istasyonun kurulduğu alanda yiyip gece burada beklemek zorunda kaldıklarını belirtti.
Şanlıurfa Ceylanpınar e, buradan e, yüz elli kilometre uzaklığında ve e, kimse burada aracını muayene yapamıyor. Mecbur Viranşehir ve Urfa'ya gitmek zorunda kalıyoruz. E, Sayın Valimizden olsun, kaymakamımızdan olsun e, ricada bulunuyoruz ki e, burada bir e, muayene istasyonunun yapılmasını rica ediyoruz.
Aynen, yetkililere sesleniyoruz.
Yetkililere sesleniyoruz.
Buna bir müdahale etsinler. Yani bu kadar millet mağdur olmasın. Bugün babalarımız, abilerimiz hepsi yerlere oturuyor. Bir muayene için. Yani o kadara gerek. Basit bir şey. Bir muayene istiyoruz. Yetkililerden rica ediyoruz. Buna bir el atsınlar.
İstasyon görevlilerinin de halkın mağdur olmaması için çok çalıştığını ve doğru dürüst yemek dahi yemediğini söyleyen sürücüler, mağduriyetlerin giderilmesini istedi. Başta Şanlıurfa Valisi olmak üzere yetkililerden yardım isteyen sürücüler bunun için ricada bulunduklarını belirtti.
Bir e, istasyonun kurulmasını istiyoruz. Siz de görüyorsunuz iki günden beri dün saat altıda biz namaz kılmışız. Araçlarımızı buraya sıraya koyduk. İki günden beri e, istasyondaki arkadaşlar dün akşam saat altıya kadar da çalışıyorlar. Ama bir türlü yetiştiremiyorlar. Çünkü bu bu e, diyelim ki dört beş ayın birikimidir. Yanı başımızda e, Suruç var. Ayda bir hafta oraya gidiyorlar. Yanı başımızda Hilvan var. Ayda bir hafta sürekli oradan. Ceylanpınar olsun. Ceylanpınar'a altı ay, altı yedi aydan ancak İki gün buraya sığdırıyorlar. O da yetiştiremiyor adamlar. Adamlar dün sabahtan beri çalışıyorlar. Hep ayak başları, vallahi doğru dürüst yemeklerini de yemiyorlar. Ama adam
E, durum gerçekten Ceylanpınar'ın sorunu olan e, istasyon, muayene istasyonu ve Ceylanpınar'ımızın, ilçemizin nüfusu yaklaşık yüz bin, bini buluyor ve gerçekten bu yüz bine karşılık bu insanların araçları bu şekilde kalması, biraz önce yaşlı amcamızın anlattığını, söylediğini hepiniz duydunuz, şahit oldunuz ne durumda olduğumuzu. Umarız biraz bir an önce Şanlıurfa Valimiz Abdullah Erin bu konuda bir çözüm noktasını oluşturur. Derhal buranın, buranın sıkıntısının giderilmesini talep ediyoruz. Gerçekten çok üzücü, görüyorsunuz, her tarafı görüyorsunuz. Durmadan çalışan arkadaş, memur arkadaşlar var. Hiç durmadan aralıksız yapıyorlar ve bu gerçekten çok büyük sıkıntı.
Milletimiz mağdur işte.
Sayın seyirciler, çocukları terör örgütü P K K mensupları tarafından dağa kaçırılarak kaçırılıp götürülen ailelerin H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde başlattığı evlat nöbeti yedi yüz doksan yedinci gününe girdi.
Çocuklarının terör örgütü P K K tarafından kaçırıldığı iddiasıyla üç Eylül iki bin on dokuzda farklı kentlerden Diyarbakır'a gelen ailelerin H D P il binası önünde başlattığı oturma eylemi yedi yüz doksan yedinci gününde de devam ediyor. Oğlu Muhammed Can Bey için eylem yapan anne Hatice Aysa sekiz yıl önce kandırılarak daha götürülen evladından bugüne kadar hiç haber alamadığını belirterek, oğlumu kandırdılar, götürdüler, buradan kalkmıyoruz, çocuğumuzu H D P'den istiyoruz, çocuğumu almadan buradan gitmeyeceğim dedi.
Buraya gelmişim, Muhammed Can Bey için buraya gelmişim. yedi seneden beri oğlumu, oğlumdan haber almamışım. Oğlum pazar günü evde çıktı, bir daha gelmedi. Oğlumu kandırdılar, götürdüler. H D P olmasaydı kim oğlumu kandırdı? H D P oğlumu kandırdı, dağa götürdü. Oğlum hastaydı, ben hiç haber almamışım. yedi seneden beri hiç haber almamışım. Bilmiyorum oğlum sağdır, ölüdür. Ben oğlumu H D P'den istiyorum. Evet çağırayım var Muhammed oğlum gel eve dön.
Sivas'tan ilginç bir haberle devam ediyoruz sayın seyirciler. Sivas'ta yaşayan Murat Yılmaz kendi yaptığı yerli otomobilini otosanayiye götürebilmek için iş yerinin duvarını kırıp kapısını söktü.
Sivas'ta asansör ve mekatronik alanında çalışan Murat Yılmaz yaptığı araçla adından söz ettiriyor. İnternetten gördüğü bir fotoğrafla kolları sıvayan Yılmaz, yaklaşık iki yıldır üzerinde çalıştığı aracının yüzde ellilik kısmını tamamladı.
Boş vakitlerini değerlendirerek iş yerinin içerisinde hurda malzemelerle aracı yapan Yılmaz, kaporta kısmını tamamladığı aracın geri kalan kısmına ise otosanayide devam etmeye karar verdi. Bu karardan sonra Yılmaz aracı dışarı çıkarmak için iş yerinin duvarını kırıp kapısını sökmek zorunda kaldı. Yaklaşık iki saatlik çalışmanın ardından araç gün yüzüne çıkartıldı. Görenlerin bir hayli şaşırdığı araç çekiciye yüklenerek otosanayiye götürüldü. Murat Yılmaz yaptığı aracın yola çıkmasının yasak olduğunu belirterek bu aracı iki yıldır boş zamanlarımızda yapıyoruz dedi.
Bu araç iki yıldır ki yapmaktayız. Boş zamanlarımızda yapıyoruz daha doğrusu. Hani boş zamanlarımızda yapıyoruz. Normalde bir altı yedi ayda bitmesi gerekirken bir iki yıl kadar sürdü. Şu anda zaten yüzde ellilik bir kısmını tamamladık. yüzde elli kaporta kısmını tamamladık. Daha sonrasında şimdi çıkarmaya uğraştık zaten, çıkardık. Sanayiye götüreceğiz. Orada e, diğer aksamlarını yapacağız. İşte air süspansiyonları olacak. E, daha sonrasında benzinli ve elektrikli olacak. Şu an benzinli de çalışıyor da şaftın arkasına yaptığımız bir düzenekle biz bunu on K V'lık bir elektrikli e, motorla çalıştırmayı düşünüyoruz. Tabii zamanımız olursa. Aracı zaten bir çalıştırmıştık. Tek marşta çalışıyor araç. E, hiç yolda bırakmaz yani ama e, yola da çıkması yasak, öyle söyleyeyim.
Haliliye Belediyesi tarafından gençlerin spor faaliyetlerine katılımını sağlamak, sporu sevdirmek ve lisanslı sporcular yetiştirme çalışmaları kapsamında açılan tekvando ve badminton kursları devam ediyor.
Haliliye Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Sağlık ve Sporun Kalbi Haliliye sloganıyla sportif çalışmalarını sürdürüyor. Her alanda gençlerin yanında olan Belediye Başkanı Mehmet Can Pulat'ın talimatlarıyla gençlere spor alışkanlıkları kazandırılması hedeflenen çalışmalarda Aliye İzzet Begoviç Spor ve Yaşam Merkezi'nde tekvando ve Sabiha Özdek Spor Salonu'nda ise badminton kursları açıldı. Lisanslı sporcular yetiştirilen kurslara gençlerin ilgisi büyük olurken uzman eğitmenler tarafından eğitimler gerçekleştiriliyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada tekvando, badminton, voleybol ve basketbol kurs kayıtlarının devam ettiği açıklandı.
yedi on dört yaş grubuna yönelik düzenlenen kurslara müracaatlarsa tekvando için Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi ve Ali İzzet Begoviç Spor ve Yaşam Merkezi'nde, badminton, basketbol ve voleybol için de Sabiha Özek Spor Salonu'nda alınacak.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum.